Arkadaşlar, Teknovaliz'e hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ben Orhan.
Ben Bahtiyar.
Bugün kendimizden bahsedelim dedik ve kendimizden birazcık size bahsedelim. Böyle videolar çekiyoruz. Ama siz bizi henüz tam tanımadınız.
Evet biz tabii bir bahsedelim.
Kendimizi bir
Kimiz, neyiz, ne yapıyoruz, nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bunlardan bahsedeceğiz.
ya da ne yapmaya çalışıyoruz, yapabiliyor muyuz?
Tabii.
Ben öncelikle kendimden size bahsedeyim.
Aynen öyle.
Sonra benden sonra Bahtiyar kendini aktaracaktır.
Hı hı. Tamam, top sende.
Benim ismim Orhan. Yani Türkan Sabancı Görme Engelliler Okulu'ndan mezun olup liseyi Kurtuluş, Kurtuluş Lisesi'nde bitirmeye çalıştım. Pek adapte olamadım. Sonra Açık Öğretim Lisesi'ne başlayıp bir solukta bitirdim hızlı bir şekilde. Nasıl bittiğini anlamadım. İşte şimdi ben ne yapıyorum? Teknolojiye adapte olmuş, teknolojiyi her gün takip eden ve insanlara yardımcı olmaya çalışan, aktarmaya çalışan ve arada da oyun oynayan biriyim. Ve kendim görme engelli olmama rağmen sınırları aşmayı ve hayatı derinlemesine yaşamaya çalışan bir engelliyim.
Hı hı.
Bu şekilde ve e, amatörce spor da yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Yaptım geçmişte daha doğrusu. Şimdi yapmıyorum. Ben buyum. Bu şekilde. Yani başka anlatacak bir şey var mı?
Galiba.
Sevdiğim müzik tarzları yabancı ve e, klasik müzik tarzı. Bu şekilde size en yaşım yirmi yedi yaşındayım.
Bir de yaşını söylersen. Hı hı.
Buyum ben işte arkadaşlar. Size en iyi şekilde videolar çekmek için Tekno Valiz'i kurduk. Bahtiyar'la birlikte videolar çekiyoruz.
Hı hı. Ortaklaşa çalışmalar yapıyoruz.
Biz buyuz.
Devam ediyoruz.
Şimdi sen biraz da kendinden bahset. Arkadaşlar tanısın.
Tamam. Bahtiyar Cankurt ben de.
Takipçilerimiz.
E, Trabzonluyum. Beykoz'da dünyaya geldim. Şu anda yirmi dört yaşındayım.
Ben de bu arada arkadaşlar sözünü böldüm Bahtiyar. Yani Ankaralıyım.
Hı hı.
Sen şimdi devam edebilirsin.
Tamam. Ee, ben de Türkan Sabancı Görme Engellileri İlköğretim Okulu'nda okudum. Orhan'la çocukluğumuz geçmiştir. Daha sonrasında da şu anda oturduğum yerde, yani Çavuşbaşı'nda Çavuşbaşı Çok Programlı Lisesi'nde düz e, sözel öğrencisi olarak öğretim hayatımı tamamladım.
Evet.
Ee, daha sonrasında da kendimi müziğe ve oyuna adadım. Yani oyuna çok e, küçüklüğümden beri alışkın olduğum için ben de oyuna yatkın bir e, insanım.
Beni de hatta bu oyun camiasına alıştıran, yani oyunu sevdiren arkadaş Bahtiyar'dır.
E, oyunları sürekli oynarım, paylaşırım. Müziğe de yeteneğim olduğu için arada müzikle işleriyle de uğraşıyoruz. E, onun dışında dediğim gibi e, <clears throat> Hani bende de pek anlatacak bir şey kalmadı.
Evet.
E, geldik. E, Orhan Tekno Valiz adında kanalı kurdu. Destek olabileceğim, olup olamayacağımı sordu. E, olabileceğimi söyledim ve ortaklaşa kanala girdik ve bu şekilde çalışmalara devam ediyoruz.
Sağ olsun, teşekkür ederim kendisine.
Bu arada ben de görme engelliyim. E, görme engelli olmak bizim için çok da önemli bir sorun değil. E, tabii hani tamamıyla e, kör değiliz.
Her işimizi halledebildiğimiz kadar hallediyoruz.
Sadece azıcık görüşümüz var. Bu görüşle sizlere kaliteli içerikler olmasa bile tabii e, orta düzeyde tabii
Çıkarmaya çalışıyoruz. Kullandığımız cihazlardan bahsedelim. Biz bilgisayarda genellikle video çekmiyoruz arkadaşlar.
genelde cihazlarda çekim yaparız. Kullanacağımız programlardan da bahsederiz.
Şöyle Android bir cihaz kullanarak videolarımızı çekiyoruz.
Hı hı.
Ben de
Programlar e, genelde e, S C D Pro kullanıyorum ben. E, Orhan sen ne kullanıyorsun çekimler için?
ben de yani ekran kaydedici programı kullanıyorum.
Ekran programları, tamam. E, ve bunları değişik e, vitrin, video show gibi edit programlarıyla hangisi o an uygunsa onunla düzenlemeleri gerçekleştiriyoruz ve buraya sunuyoruz. E, bu şekilde gerçekleşiyor işlerimiz.
Evet.
Kendimizi tanıttık.
Olay budur arkadaşlar.
Bu, yani biz buyuz. Ne yapacağız peki? Yani bu kanal e, ne var, e, niye kuruldu ve ne yapacak bu kanal? Bu kanal teknoloji ve oyun videoları paylaşacak.
Zaman zaman ürün incelemeleri olabilir. Çok nadir de olsa.
Ürün, e, ürün incelemeleri gelebilir. Oyun videoları sıkça gelecek.
Sıkça gelecek.
Uygulama e, yani program videoları sürekli gelecek.
Böyle sohbet videoları olabilir.
Ama şunu baştan söyleyelim.
Sohbet tarzı.
E, bilgisayarla ilgili herhangi bir içerik gelmeyecek. Sadece telefon ve e, tabii te, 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 telefon ve ürünleri, yan ürünleri olabilir.
Gelse bile çok nadir.
Bunlarla ilgili teknik konulara değineceğiz ve uygulamalara değineceğiz. Mobil bir kanalız biz çünkü Tekno Valiz olarak bunu hedefledik başlangıç olarak ve buradan yürümeye devam edeceğiz.
Evet. Zaman zaman da müzik videoları kanalı süsleyecek.
Tabii müzik videoları da gelebilir. Paylaşmayı düşünüyoruz açıkçası bu şekilde.
O zaman ne yapalım? Videoyu kapatalım.
Videoyu kapatalım çünkü bahsettik her şeyimizden. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.